Ben bu cihana sığmazam. Ya e, geçen gün konuşuyoruz. Ozan geldi. Reytingler tekrar zaten çok iyi reytingler ama bir tık bir şey oldu.
Estağfurullah.
Şundan dolayı çok enteresan. Genellikle Kadir İnanır'la Türkan Şoray oynadığında ya da işte böyle bir aşklar vardır. Julia Roberts, Richard Gere oynadığında filmler çok büyük işe yapar. Oktay'la Ozan <laughs> oynadığında, oynadığında bir şey oluyor yani.
Evet.
Öyle bir şey oldunuz siz ya.
Evet, evet, evet. Ya galiba şey, Oktay abiyle beni yan yana görmeyi özledi insanlar. O yüzden böyle hani bir heves tabii ki televizyonun karşısında geçtiler. Çok şükür gene kaldığımız yerden devam ediyormuş gibi oldu. Güzel oldu. Ben de Oktay abiyi özledim. Onunla oynamayı özledim. Şu andaki ekibi de çok güzel. Ekipteki herkes çok değerli. O yüzden onlarla oynamak da çok keyifli.
Yuvaya geri döndün yani.
Evet.
Gibi bir şey oldu, evet.
Öyle diyelim. <laughs>
<chuckles> Çok güzel bir abi kardeş ilişkiniz de var aslında, değil mi?
Tabii tabii, normalde de öyle. Ee, ama işte bazen biz onun biraz ayıptır söylemesi suyunu çıkarıyoruz. Oktay abiyle yan yana gelince. İşte bazen Oktay abi tamam yeter artık sus, işimize bakalım. Ya da gülme artık yeter. Beni de güldürüyorsun diye. O yüzden keyifli oluyor. Güzeldi yani. Ben Oktay abiyle oynamayı tekrar özlemişim.
Sen de zaten şey yaptığınızda ben artık bu rollerde oynamayacağım hiçbir zaman için demedin. Dedin mi? Demedin.
Yok demem.
Demezsin.
Hayır. Yani şöyle bir oyuncu olarak zaten içinde sürekli aynı şeyi barındıramazsın. İlla ki başka şeyler de yapmak zorundasın ki her şeyden önce profesyonel olarak yaptığın mesleği geliştirebil. Yoksa herkes gibi hani herkes gibi demeyeyim, haksızlık etmeyeyim. Ben de yoksa hep aynı yerden gidip işte en azından para kazanmak odaklı bu işi yapabilirim ama ben öyle biri değilim.
Bu arada da çok güzel gösterdim. Bence e, doktor rolün bence çok iyiydi.
Teşekkür ederim. Biraz
Yani e, orada seni alıştıkları bir oyuncu. Aslında burada seyirciye bir şey daha söylemek için şimdi herkes görmemiştir diye düşünüyorum. Mesela geçen hafta da Levent Özdilek e, misafirimizi. Sen onun ilk, ilk
evet.
Evet.
oyuncusuymuşsun tiyatrosundan.
Tabii ki, tabii ki Levent abiyle
Şimdi senin oyunun da çok iyiydi. Tiyatro oyununu ben izlemiştim.
teşekkür ederim.
Senin tiyatro, yani farklı yerleri insanlar bir yerden zannedip hep öyle gideceğini zannediyor, tanı, tanıyor insanları ama öyle değilsin yani.
Evet. Yok öyle de kesinlikle.
Öyle olmamalı da zaten oyuncu.
Yani profesyonel düşünüyorsan, mesleğine saygı duyuyorsan her şeyden önce her şeyi oynamaya çalışmalısın demiyorum.
Evet, evet.
Ama en azından belli bir kalıpta olmamalısın. Her zaman o kalıbın dışına çıkmaya çalışmalısın ki her şeyden önce adı sanat olmaya devam edebilsin. Öbür türlü zanaatkarlığa giriyor maalesef.
Burada da yine farklı bir rol aslında. Çünkü şey, Azeri bir karakteri canlandırıyorsun.
Ya evet, şimdi Azerbaycan Türk'ü bir karakteri oynamak tabii ki hani bir mafya deyince illaki insanların senden istediği bir takım şeyleri yerine getirmen gerekiyor. Ee, bunu yerine getirirken de en azından eski oynadığın karakteri ne kadar unutturabilirsen o karakter de o kadar başarılı olmuş oluyor.
Evet, güzel.
Birazcık ona çalışıyorum. Şimdilik tabii E, daha yeni yeni hani işin içine girdiğim için biraz bocalıyor olabilirim ama herhalde yakında daha böyle oturacakmış gibi geliyor.
Şiveye alıştınız mı?
E, alıştığım şöyle bir şey var. Şimdi biz Karapapağız, terekemeyiz. Terekemeler yani Karapapaklar da aslında Azerbaycan Türklerine yakın konuşurlar. Çünkü Kafkasya kökenli bütün Türkler orada fonetik gereği, Türkçe konuşmaları gereği ve artı oradaki Kafkasya'daki diğer halklarla olan e, nasıl diyeyim etkileşimleri gereği zaten aynı konuşurlar. İran'ın kuzeyindeki e, Azerbaycan ya da Türk kökenli insanlar da, Türkiye kökenli insanlar da orada aynı e, işte gelirem gidirem yapıram diyor. Ne bileyim biraz daha kuzeye gittiğinde de aynı konuşuyorlar. O yüzden bizim Azerbaycanlıların konuşmasıyla e, bizim Karapapakların konuşması neredeyse birdir.
Şu anda zaten Azerbaycan'da, Bakü'de herkesin gönlünü çaldın. Hele bir replikle
Evet.
Evet.
inanılmaz bir şekilde onların.
Aa, evet.
Ya evet, o, onların çoğu, Azerbaycan'daki Türklerin çoğu o Azeri kelimesinden çok haz etmez.
Aa.
Evet, haz etmez. Yani bunun çok derinine girilebilir ama şu anda gerek yok ama basit anlamda evet çok güzel bir sahne oldu.
Evet.
Onların da hoşuna gitti.
Evet, harika. Serenay, sen de hoş geldin diziye diyelim.
Gülcan Barka değil mi?
Hoş buldum. Evet, Gülcan Barka. <laughs> Çok
Sert bir karakter.
tabii. E zaten hayatı ortada. Öyle bir hayat yaşadığı için de ne kadar yumuşak olabilir bir kadın? Baba figürü olmadan on beş yaşında işte üvey annesini öldürmeye teşebbüs etmiş. Sonrasında sokaklarda yaşamaya devam etmiş. E böyle olunca da tabii ki daha yumuşak bir karakter göremeyiz bu tarz kadınlardan. Güçlü durması ve kendini savunmaya alması gerekiyor. O sebeple de e, Gülcan Barka böyle bir karakter çıktı. Ozan da çok yardımcı oluyor.
Estağfurullah.
Arkadaşlarım da çok. Çünkü ben daha yeni dahil olduğum için hazır bir ekibe dahil olmak hep bir çekingenlik yaratır ya insanda hafiften. Bende de vardı.
Ama orası aile gibi. Bence hemen
Burası
Evet.
seni kavramışlar.
müthiş, müthiş. Yönetmenlerle de daha önce çalışmıştık zaten.
Ha, güzel.
Ee, biraz adapte oldum gibi daha da iyi oturturum diye düşünüyorum zamanla tabii.
Bu arada seni kim keşfettiyse inanılmaz cuk, yani bir ya bir, bu karaktere de sen tipin o kadar uyumlu ki harika.
Çok güzel değil mi?
Oktay'sa da helal olsun yani. Muhtemelen Oktay'ın da son fikri olmuştur yani.
Tabii.
E, olmuştur herhalde.
İlla ki.
<laughs> Evet.
<chuckles> Eski aşıkları oynuyorsunuz aslında dizide.
İlla ki. <laughs> Harika.
Evet, öyle bir hikayeleri var. Ee, Oktay abinin azılı düşmanı, Cezayir Türk'ün. Benim de eskiden düşmanım. Ve tabii bu noktada da yani aslında diziyi izlerken aslında keyfi çıkarılacak şeyler. O yüzden çok fazla spoiler vermemeye çalışıyorum.
Çok fazla detay vermeyelim.
Tempo da
Evet.
Aynen öyle.
çok yüksek zaten sizin şey karşılıklı sahnelerinizde.
Evet evet güzel oldu. Daha böyle bir başladık, bir başladık ama bakalım gerisi nasıl gelecek ben de merak ediyorum.
Biz de merak ediyoruz, doğru.
Evet.
Peki partner olarak uyumu yakaladınız mı? O da çok önemlidir. Karşılıklı sahnelerde partnerlerin uyumu yakalaması.
Ya Serenay her şeyden önce güzel bir insan. Yani etik, ahlak anlayışı çok en, az, en azından e, ona dikkat eden bir insan olduğu için her şeyden önce insanlık namını bir sıfır önde başlıyor. Gerisi de oyunculuğu da hani iyi olduğu için gerisi de geliyor zaten.
Bilmukabele aynı şekilde Ozan da.
Ne güzel.
Hem onun gibi bir oyuncuyla çalıştığım için çok mutluyum hem de o da çok güzel bir insan.
Estağfurullah.
O yüzden yakaladık, çok rahatladım yani. Normalde biraz çekingen bir insanımdır yeni bir ortama dahil olduğumda ama herkes o kadar tatlıydı ki ekip. Diğer oyuncu arkadaşlarım, işte babamı oynayan e, Levent abiyle falan da tanıştığımızda çok mutlu oldum.
Tabii. Hepsi çok iyi insanlar.
Evet, evet. Aile ortamı var dediğiniz gibi yani.
Özellikle yönet... Evet. Ya Mustafa Şevki Hoca da zaten çok keyifli biri olduğu için seni hemen ekibe kazandırıyor. O çok önemli. Kendini rahat hissedince de artık gelişi güzel götürüyorsun yani. Gayet güzel oluyor.
Peki Ozan e, aksiyon yani özellikle seviyor musun? Mesela şeyde o doktor rolünde bir şeyle sıkıldın mı?
E tabii yani. <laughs>
<laughs> Alışmışsın değil mi?
Oradaki çok en, en büyük aksiyonum şeydi. Yani altı saatlik bir ameliyattı. <laughs> O yüzden onun sınırları içinde sıkışıp kalıyorsun ama cerraha, cerrah oynamak benim için çok keyifliydi. Doktor gibi görünmeye çalışmak zaten zor bir iş. Çünkü bir doktor eğer bir oyunculuk, yani cerraha oynayan bir oyuncuya bakıp da olmamış diyorsa orada kaybediyorsun. Çok şükür güzel şeyler aldım, eleştiriler aldım.
O diziyle ilgili tıbbı öğrendin mi? Bir, bir kısım o da olsa bir, bir aylık bir tıp fakültesi okumuş kadar oldum bence.
Öğrendik aslında.
Ha bütün terimleri.
Yani evet. Evet, terimlere aşina oluyorsun. Söylemek kısmında biraz zorlanıyorsun. <laughs> Ama en azından terimin anlamını öğrenmiş oluyorsun. Onun dışında e, şey oluyor, en azından hani ilk yardım e, e, gerektirecek durumlarda ne yapman lazım? İşte sıyrık olursa nasıl davranmalısın? Derin bir kesik olursa ne yapmalısın gibi şeyleri öğrendim.
Sen şimdi mesela bir doktora gitsen Allah korusun birisini tanıdın birisini ya bir ameliyatla ilgili bir şey söylese, aa o öyle yapacak böyle yapacak diyor musun?
Ya aslında bazen böyle fikrimi söylüyorum, sonra geri çekiliyorum.
Ha, teşhis koyuyor. <laughs>
Sonra bekliyorum. Diyorum ki acaba ne kadarını bildim? Ee, en azından bir yüzde altmış oranında başarılı olduğum oluyor.
Oo,
Şaka ne
Evet.
harika.
güzel değil mi?
Ama tabii işte şu kadar doz anestezi verin, yok şu kadar oralara girmem tabii.
Ama ilk yardım da çok önemli.
Çok, çok.
Çok.